Herkese tekrardan merhaba. Bugün sipariş verdiğimiz bıçak. Bu neydi? Aa, şey bıçak törpüleyicisi. Masat. Aa, bıçak. Burada bir şey daha var. Hemen açalım. Tek elle nasıl açılacaksa artık. Bakacağız. Hemen açıyorum. Aa, bu neymiş? Aa, nasıl oluyor acaba? Bu ne? Ersin, bu ne?
Çakmak.
Çakmak da nasıl yanıyor?
Elektrikli.
Nasıl acaba? Hiç bilmiyorum. Elektrikli mi? Elimi koyunca yanar mı? Acaba?
Bilmiyorum. Bu çöz işte.
Bilmem de bilmiyorum. Bak burada takma yeri var.
Şarjlı.
Ha, vallahi bilmiyorum. Böyle bir şey var. Bu ne?
Stres.
Stres atıyorsun. E bu nasıl yanıyor? Değişik bir şey. Ben çözemedim. Allah Allah. Aa, sen çözeceksin mi? Aa, bunu bilen varsa yazsın. Ben açamadım vallahi. Ee, şöyle bunu göstereyim. Güzel de kılıfa koymuşlar ha. Aa, bıçak dilimleyicisiymiş. Böyle güzel sarmışlar, güzel paket yapmışlar. Bu ne? Hemen bakıyorum. Hmm, bu nasıl bir şey? Böyle galiba. Aa, kablosu da varmış. He, bilgisayarın altına koyuyorsun böyle, pervane bu. Bu da güzel bir şeymiş. Bu da aynısı zaten. Bu da bunun aynısı. Şuna hemen bakalım. Aa, bu neymiş böyle? Vay. Gerçekten güzelmiş. Deneyeyim mi? Şurada salata var. Salatayı denesem olur mu? Şuraya koyayım. Çünkü keskin falan olur. Güzel kesiyor. Beğendim. Ee, burada dursun. Şurada peçete vardı. Bıçağı da sileyim hemen. Hmm, güzel bir şeye benziyor. Bu kemikten mi yapılmış? Bunu böyle koyalım. Takalım. Kılıfı da güzelmiş. Bu da büyüğü. Buna ne kesersin? Aa, bunun şeyi daha güzel. Örümcek mi bu? Bu örümcek mi Ersin?
İçine
Ko kozalak.
bu bir şey koymuşlar içine.
Kozalak.
Hmm. Güzel. Bu da böyle bir şey. Böyle gidiyor galiba. Bunları nerede aldık?
İnternette.
İnternetten aldık.
Mezatçılarda.
Mezatçılar. Aa, bunu da şeye takıyorsun. Aa, bu kurban kesmek gibi şeye benziyor değil mi? Kemere takıyorsun. Değil mi? Kemere takıyorsun.
Hı hı.
Böyle. Bununki de güzelmiş. Bak koruması varmış. Böyle takıyorsun. Bu da böyle. Şunu çözemedim ya. Bu da stres atmak için. Bunu da çözemedim.
Açıyorsun orada.
Böyle mi?
Demin açtın ya. Tek parmakla yok.
Ay.
Tek parmakla açıyorsun.
Sonra, aa, bunu mu yakıyorsun?
Hı hı.
Ee,
Gazı yok.
gazı mı yok? Ha, bu nasıl peki?
Onu açıyorsun.
Hı.
Yanıyor.
Hani yanmıyor.
Şarjı yok.
Ha. Neyse, bunu şarjda taktığımızda tekrar video çekeriz. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.